Arkadaşlar herkese merhaba. İlkay'la Muhammet Oyunda kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz çocuklar? Hep birlikte Adana Optimum'da oyunun sahasında güzel bir eğlenceli vakit geçirip oyun oynayacağız arkadaşlar. Muhammet ve İlkay'la birlikte. Hadi Muhammet. Hadi koşalım. Çok güzel, harika bir yer. Gel gel gel, koş koş. Vay. Evet, Muhammet oyun başına geçti arkadaşlar. Ne güzel oynuyor. Hızlı bir araba sürüş keyfi yapıyor. Harikasın. Mükemmel gidiyor. Sağ kır, sağ kır. Sağ, sol, sol, sol şimdi. Aa, kaybettin. Tekrardan başlasın. Evet, koş koş koş. Hangisini? Evet, hangisini sürmek istiyor? Ona bin, ona bin. Bak bu daha güzelmiş. Koş. Evet, buna bin. Evet. Bak burada ne var? Burada ne var? Vites kolu var, hem de debriyaj var ve aynı zamanda ne var Muhammet? Freni var. Evet, çok harika. Tamam tamam, başka bir oyuna geçelim. Aa, orayı mı beğendin? Çok güzel. Evet, başka bir oyun oynayacak Muhammet arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bütün oyuncakları tek tek test ediyor. Hangisi güzelse ona yöneliyor. Şimdi bak, evet, motor shop oldu. Büyük Kenan Sofuoğlu'na özeniyor. Şimdi indi. Evet arkadaşlar, hemen hemen hemen. Tamam, gel birlikte oynayalım. Gel birlikte. Evet, harikasın. Top nerede? Tamam, çek sen. Ben de çekeyim. Tamam. Hadi koşalım, oynayalım. Başka bir oyun alanına geçelim. Gel Muhammet. Ha, o masaj koltuğu mu? Evet, masaj mı yapacağız? Hadi, hadi otur, masaj yapalım. Evet, otur masaj yapalım. Çok güzel. 10 numara, mükemmelsin. O masajını da yaptı. Çıktı. Şimdi gel Muhammet. Muhammet gel, bak burası daha güzel. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Muhammet, İlkay hadi yürüyelim. Oo. Gel hadi kızım. Gondola binelim mi? Oo. Ona da mı binelim? Tamam, dönüşte ona da binelim. Tamam, dönüşte binelim. Hem şu mantarlı oyuncağa da binmiş olacağız. Hem de gondola da binmiş olacağız. Birazdan o, ama buraya bakayım, senin yaşına uygun değil İlkay. Vay, arabalar var. Evet, İngiliz otobüsüne bindi. Meşhur İngiliz otobüsü, iki katlı. Ona bindi şimdi. Çok güzel. Evet, sürüyor. Şoför koltuğuna geçti. Arkasında iki yolcu. Ben de yolcu olabilir miyim? Ben de yolcu olabilir miyim? Ben nereye sığacağım? Şoför bey, bana yer var mı? Aa, burası mı? Tamam, hemen oturdum. Evet, gidelim. Bizi Kozan'da bırakır mısın? Adana Kozan'da. Tamam, şoför harika bir şekilde <laughs> arabasını sürüyor. Tamam, gel. Tamam, indik. Çok güzel, çok güzel. İndik ama.
O yarış pistine İlkay'ın meşhur Ferrari'si. Çok güzel. Ferrari Barbie bebekliymiş kızım bak. Barbie bebekle. Ha, çok harika. Bak tamam, güzelmiş. Tamam. Hadi sür bakalım. Sürebiliyor musun sen? Vites at. Vitesini at. Aferin. Vites attı. Şu an 5. viteste sürüyor. Muhammet sen şu yolcu koltuğu tarafına geç. O şoför hanım. Şoför hanıma karışma. Sen oraya geç hadi. İstersen Muhammet ralli yapalım. Bak bak bak, gel gel gel. Çok güzel bir oyuncak buldum bak. Ralli. Bakın ya, hız yarışmalar biliyorsun. Yarışmalar yapıyor. Ülkemizde de İstanbul'da düzenleniyor. Harikasın. Ralli yarışmasına katılıyor Muhammet. Hızlı bir şekilde arabasını sürüyor. O orada inme. Kapıdan in. Muhammet kapıdan inmiyor. Yukarıdan çıkmaya çalışıyor. Şimdi indi. Evet gelelim. Çok güzel. Arkadaşlar Muhammet şimdi trene binecek. İlkay'la beraber. Evet binelim. Evet trene binelim. Trene binelim. Kaptan Bey. Kaptan Bey. Treni mi süreceksiniz şimdi? Hemen binin. Buyurun. Koltuğunuza geçin. Aa, bayan bir kaptanımız var. İlkay Hanım. İlkay Hanım şimdi arabasını süre. Ha, evet bin bin. Hızlıca bin de sürelim. Aa, harikasın. Çok güzel şekilde trenini sürüyor. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi Muhammet hızlı bir şekilde arabaya biniyor. Evet hızlı bir şekilde arabaya biniyor. Arabayı sürüyor. Çok da hızlı gidiyor arabalar. Hareket halinde. Çok güzel. Harikasınız. O arabamız şu an 4x4'ün jipin içerisindeyiz. Evet harika. 4x4. Mükemmel bir şekilde gidiyor. Muhammet ben de binebilir miyim? Şu an Dubai çöllerinde rafting yapıyor gibiyiz. Çok harika bir şekilde arkadaşlar, çok mükemmel bir oyuncak. A01 Adana'yı da koymuşlar. Tabii ki markamız hem orada tescillenmiş. Hangisine oradan indin mi? Hangisinde oynayacaksın? Ondan mı? Hadi geç karşıma. Evet. Oo! Hızlı bir şekilde at. Öyle değil. Bak o oyuncak o şekilde oynanmıyor. Bak gel. Gel gel. Gel gel İlkay. Hadi sen de başka bir oyuncağa bin kızım. Bak harikasın. Çok güzel sürüyorsun. Mükemmel bir şekilde. Uuu. Nasıl, güzel mi? Beğendin mi oyuncağını? Araba durdu. Araba durdu şimdi. Tamam inebilirsiniz. Buyurun. Buyurun şoför bey. Hadi yürüyelim. Muhammet. Muhammet.
Ha, direksiyona geçiyor bu sefer. Yolcu koltuğu tarafında değilsin. Harikasın. Çok güzel, çok güzel. Uuu, nereye gidiyorsunuz? Osmaniye. Osmaniye mi gidiyorsun? Aa, bizim, pardon. Ama burası Adana. Osmaniye mi gidelim? Tamam, ben de geliyorum yanına. Ben de geliyorum. Osmaniye gidiyormuş. Tamam. Arkadaşlar şimdi Muhammed'le birlikte Osmaniye'ye gidiyoruz. Şoför koltuğunda Muhammed var. Harikasın. Şoför bey, sağa çekebilir misiniz? Sağa çekebilir misiniz? Ben inmek istiyorum da. Tamam. Hemen tamam. Solda devam. Tamam, devam et. Harikasın. Oo. Evet, çok güzel. Nereye gidiyoruz? Osmaniye mi?
AVM.
<laughs> AVM'ye gidiyoruz arkadaşlar. AVM'de geldik. Tekrar AVM'ye gidiyoruz. Osmaniye'ye gitmekten vazgeçtik. Oo, direksiyon o şekilde tutabiliyorsun. Harikasın. Bir sağa çek. Bak vites var. Bak burada vites kolu var. 5 vitesliymiş bu. Hemen vites at. Harikasın. Çok güzel vites at. Debriyaja bas. Vites atarken debriyaja bas. Bu manuelmiş. Otomatik vites değilmiş. Tamam mı? Otomatik viteslerde ne yapıyorduk? Frene basıp vites atıyorduk.
Bu ne?
Bu mu? Sağ camı aç, sol camı aç. Ön cam, arka cam. Güzelmiş. Bak bak, burada ışıklandırmayı da güzel yapmışlar. Evet, orada gördün mü? Çok güzel olmuş. Hadi inelim. Hadi inelim. Araba inelim. Başka bir oyuncağa binelim. Ben iniyorum. Teşekkür ederim beni burada bıraktığınız için Muhammed Bey. Sağ ol, teşekkür ederim. Evet. Hadi gel güzel bir oyuncağa binelim şimdi. Yok yok. Tamam. Artık başka bir oyuncağa binebiliriz. Tamam, güzel. Evet, çok güzel. Harikasın. Tamam. Vay, İlkay, dinozor öldürme mi oynuyoruz? Bunlar ne? Timsahlar mı? Vay, köpek balığına ben de ateş edeyim. Çıf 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 çıf. Sağdaki, soldaki senin, sağdaki benim. Hızlı ol. Evet, harikasın. Çıf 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 çıf. Vuruyoruz. Sen de vur, sen de vur. Bak bak bak, solda var. Evet, şimdi ateş edelim. Yarasalar ateş edelim. Yarasalar ateş edelim. Harikasın. Çıf çıf çıf. Sağdan sola hızlı bir şekilde bak bak. Çok güzel bir şekilde öldürdük. Evet, oyunu biz kazandık arkadaşlar. İlkay'la birlikte. Hadi İlkay. Tamam. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Hadi oraya gidelim. Hadi. Çok güzel. Bak gel gel, şu çok güzelmiş. Hadi gel burada oynayalım. Burada oynayalım. Şunu açık İlkay. Şunu açık da oynayalım hadi. Gel. Bunu açık da oynayalım gel.
O su oyunu oynamayalım, üstün batar. Bak bak, şurada güzel oyun varmış, gel. Gel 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 gel. Evet, harikasın. Çok güzel oyun varmış. Bak bak, yarışma yapalım mı ikimiz birlikte? Bak bak, ha, motora bin, motora bin, koş koş koş. Birlikte yarışalım. Hadi motora bin. Harikasın. Hadi motoruna bin. Hızlı bir şekilde sür bakalım. Hadi sür motorunu. Tamam, çok güzel güzel. İlkay motor sürüyor arkadaşlar. Şimdi yarış başlayacak. Büyük bir heyecan var. Birazdan yarışa başlayacak. Evet, başlat İlkay. Hızlı şekilde başladım. Bak şurada ilk giden pembeli motor seninki bak. Görüyor musun senin motorunu? Hadi başlatalım. Evet, güzel oldu. Harikasın. Birazdan başlayacak oyun. Büyük bir heyecan var. Tamam. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet, sizleri seviyoruz.